Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, bugün EMITT Fuarı'nda Everest Tour firmasının yetkilisi Kamran Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Kamran Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Öncelikle sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Everest Turizm, biz 32 yıllık sektörde uzun yıllar hizmet vermiş büyük şirketlerden bir tanesiyiz. Son yıllarda tabii fuarda katılımımızı gerçekleştiriyoruz. Bununla beraber Rus pazarı, özellikle Doğu bloku dediğimiz eski Sovyetler Birliği'ne dağılan ülkelerden turist getirmeye çalışan, onlara burada hizmetleri veren bir şirketiz.
Peki fuar hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Fuarın ikinci günündeyiz.
Fuarla ilgili fuar şu anda aslında biliyorsunuz tarih değişikliği oldu fuarla ilgili. Eski tarihi daha iyi aslında hazırlanmıştık diyebiliriz ama tabii yüzyılın felaketi diye adlandırdığımız felaketle karşı karşıya geldik tam ülke genelinde. Bununla beraber tabii ki fuarın da tarihinin değişmesi gerekiyor ve değişti. Ama şunu söyleyeyim, şu anda biz beklentimizden daha iyi geçiyor. Daha kalabalık geçiyor fuar. Ramazan ayı olması sebebiyle biraz yurt dışı rağbetin belki bundan dolayı az oluşu fark edebiliriz. Ama genel olarak baktığımızda çok fazla otelcinin, çok fazla il dışından, şehir dışından ve yurt dışından katılımcıların rağbet ettiği bir fuar olduğunu söyleyebiliriz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.